Arkadaşlar ilk balığımı tuttum hemen. Alabalığımız. Ortadan hemen düştü. Şu bölgede tuttum. Demek ki solucana vuruyor. Evet. İyi. Hemen takıyorum ikincisini. Hemen takıyorum ikincisini.
Balık da.
Alabalıklarımıza bakalım kardeş. Oo, lan kanlı şeyin içinde kalmış bile. Lan temiz sularda olsun. Aha. Ha, bu yeni tutulan. Ee, anaç.
Aha. Götürüyor.
Çeker çeker onu. Geri doğru çekmesi lazım. Gördün mü? Bu da erkeksi. Evet abi tut. Yenecek balıklar burada. Bugün aç kalan yok herhalde.
Hep senin hatan. Sen yine cenabet gibi geliyor diyor.
He?
Var gibi dayı.
Hani
Patır patır vurur.
lan arkadaş vay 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 vay. Bu şey ya gümüş. Değil mi? Ala mı? He, o küçükleri zaten sen bırakıyorsundur. Küçükler şey olur mu?
Buraya gelsek, verdiğin
Bırakacaksın. Bırakacaksın bunları. Gelecek sene tutacaksın. Anam. Anam anam anam. Anam anam. Küçükleri. Ee, bunlar.
El yapımı daha güzel. Bırakamam çünkü kalamış baksana yüz bir şey çıkaracağım.
He. <laughs> Hadi bakalım çek de göreyim bre. Ya. Alalar. Adamlara helal olsun.
Lan yedi kiloluk serpmem vardı vay. Getirselim. Çek bakalım çek. Sen bayağı. Kaç kiloluk o? Neyse bu defa yok.
Beş herhalde dayı. Ahmet aşağı doğru gel bize.
He. Şunu azıcık bir şey yapalım. Bakalım şöyle bir. Şimdi tuttuğumuz balıklar arkadaşlar. Yani ufak balık tutuyor demesinler. Ufak balık tutuyor demeyin. Aha arkadaşlar tutulan balık. Öbür balıklarımıza bakıyoruz. Hepsi belli ebatlarda. Yani balıklarımız şu şekilde. Bugünkü yiyecek balık. Çıktı mı lan yiyecek balık?
Ya öyle diyor.
<laughs> Yetti. Çıktı bakayım hadi. Şunları torbaya koyalım.
Ahmet gel.
Hadi bakalım hadi. Kaçırma kaçırma. Kaçırma. Şu ya bak hele atsam buraya.
O tarafa mı geçeyim?
Şu, bak hele şuraya atsın şuraya.
Atacağım lan Ahmet. Kemal abi.
Ha buraya atsın buraya. Şuraya şuraya suyun içine. Baksana. Şuraya şu suyun içine. At bakayım. At at suyun içine. Hemen takıyorum ikincisini.
Evet, torbaya ben
Koyarım. Evet balığımız. Şöyle. Allah Allah. Güzel güzel. Bunları temizleyelim yiyelim. Sen temizle onları.
Tamam. Balık mı? Balık mı? Vallahi abi bir tane arkadaş var da ben onu tutuyorum da. Satar mı bilmiyorum ya.
Aha şimdi verin. <laughs> At bakayım. Şöyle güzel bir atış. Ya aşağıdan yok. Sele geliyor işte taş.
Her atışta da çıkmaz bu. Ulan biz elle tutsak fazla tutardık bundan. Benim oltalar orada kaldı herhalde. Hadi Canal hocam aşağıda çok güzel yerler vardı ya. Bari derin yerler vardı, oraya hiç denemedin mi?
Denedik abi, yok yok. Hiç gelmiyor ya.
Allah Allah.
Daha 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 geziyor.
Öyle tek tük demek ki şeye vurmuyor.
Daha ufak ufak geziyor şuralarda var.
Ya ufakları zaten şey yapıyoruz da bu solucan olsa var ya, solucana tamam solucana daha iyi şey yapıyor.
Solucan var.
Çünkü biz
Abi yok, bu havada düşmez. Bu bulanık.
ne, nasıl olacak?
Biraz duru olması lazım tabii.
Berrak mı olacak diyor.
Biraz daha iyi olması lazım.
Biraz daha iyi olacak. Dün şeye gittik. Emin Hoca ile Altın Boğa'ya.
Heh.
Bal hiç yok. İçindekini yemiş. Yağmur ne üst üste geldi herhalde. Ee,
Ee, ben burada ba ba balık takılıyor.
ya burada baktım ben her yer güne bakan.
Orada süper abi.
Burada süper de adamın aa, kırk tane sel götürmüş şeyini. <laughs> dört yüz tane kovanı sel götürmüş.
dört yüz tane. Burada götürmüş. Nerede? Nereye götürmüş acaba?
Ya demek ki şu aşağı şey yuvarlak bir yere koymuş. O da tabi şey yapmış, etkilemiş.
Bizim hoca burada güzel vuruyor ama bir türlü burada alamadı.
Ya ağır olacak kurşunun, akıntılı yere atacaksın. Tamam mı? Kurşun, kurşun ağır.
Ağır ağır kurşun ağır.
Ben burada geçen sene şu ileride az önceki tuttuğumuz gibi koca koca balıklar var ya. Onlar gibi balıklar tuttum. Hem solucanla. Bir de sahte bazen böyle akıntılı yere şey yaptığın zaman şap diye kapıyor kelebek. Kele, kelebek olacak.
Kelebek de var, arabada kaldı ya.
He?
Kelebek var da arabada kaldı. Bu çocuk bak, bu çocuk güzel atıyor.
İşte
Diğerleri bugün gibi atamıyorlar.
çocuk atamıyor. Ben olsam ben daha iyi atarım da şey yok. Ben şey yaparım da şey yok.
Arkadaş burada vuruyordu. Bak vurmaz oluyor.
Biri attı işte adam. He.
Yukarı geldi. Yukarı sen aşağı boşuna.
Onları geri torbamıza koyalım.
Yürü gel oğlum, paramız mı yok lan, sana en güzel serpmeyi alacağım.
Torbamıza koyalım, şey olmasın.
Yürü lan. Yürü sür Kadirli'ye. Yürü lan. Git en beğendiğin serpmeyi alıp geliyorum sana.
Allah Allah.
He.
Kaç lira biliyor musun?
Ya ne kadar olursa olsun dayı ya.
He?
Olsun ne kadar olursa olsun.
Vallahi yani.
Biz bir kuşa beş on milyar veriyor, yirmi milyar veriyor.
Torbaya koy, torbaya koy.
Allah Allah.
He, buna mı vermeyecek?
Şimdi
Tut lan.
Bir o zaman.
he doğru lan doğru.
Zaten değil.
Dur be abi, daha ne kadar büyük olacak.
Bak hele dur öyle çekeceğiz bir dakika.
Tamam.
He.
Onu kapa.
Getir ben bir baba de.
Babacığım.
Aferin.
iki yüz milyon bu bankadan.
Ya
Canım evladım.
Helal.
altından yatıp he.
Murat, bunu ben tuttum.
He.
Benim telefonu çıkart.
Yok öyle
Baba
Ya çek,
adam eline
de.
çekerik çekerik. Hadi at at sen at.
kısıktırdık o şekilde. Üç buçuk kilo var herhalde.
Var var.
Var fazla.
Var var.
Onu sikeyim.
Fazlası var.
Kilo var.
Yengenle bunu ne
Getir hele ben de resim çektireyim.
Yeter he.
ne resmi lan?
Lan şöyle bir resim
Tamam
Ben
çektireyim.
çekerik çekerik.
Hamdi'yim, sen sek olsun lan gerizekalı.
Vallahi ben tuttum oğlum.
Sen tutabilirsin, ben Hamdi babayım.
Dur dur.